Turkine read kaldık ya.
Ukrayna hediye aldım.
Yee.
Küstüm. Hediye aldım şaka lan.
Oha.
L. Hediye aldım.
Yee.
Tacikistan hediye alamadım. Şaka lan şak.
America. Ne yiyorsun, ben erkeğim. Sana hediye aldım Norveç.
Yee.
Danimarka hediye aldım.
Güzel.
Ne yaşıyorsun lan, ben erkeğim.
Çiçek aldım Portekiz. Bye bye.
Allah. Abone olup atmayı unutmayın arkadaşlar, video güzelse paylaşın. Sizi çok seviyorum, kendinize iyi bakın, bir şey daha diyeceğim. Lütfen abone olun, 700 olmamıza çok az kaldı, bu aralar izleyenlerin %100'ü abone olmuyor. Arkadaşlar videolarda gözler hareket etsin mi? Kalp emojisi atarsanız yorumlara kalp atarım. Bir de lütfen bir video mu ama short 3 milyon yapın izlenmesini. Bye bye.